Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor. Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor. Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor. Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor. Hayat ritmi kalbimde atıyor. Güneş doğar, her sabah yeniden doğuyor. Dertler varsa bile başım dik, yolunda ilerliyorum. Geceyi yıldızlar, gündüzü umutla süslüyorum. Kaderin cilvesi bazen acı bazen tatlı. Gözyaşı dökerim sonra gülerim, her anı yaşla mücadele ederim. Hayata karşı dururum. Kalbimdeki ateşi her nakaratla duyururum. Hayat ritmi, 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 ritmi. Kalbimdeki bu ateş beni her zaman yükseltir. Hayat ritmi, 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 ritmi. Yollarımı aydınlatan yıldızlarla dolu bir gece. Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor. Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor. Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor. Yıldızlar atan yıldızlarla dolu bir gece. Bakarım, yıldızları sayarım, düşlerimi yükseklerde ararım, yıldızlarla dans ederim. Geçmişin gölgeleri ayak izlerimde iz bırakır, ama yoluma devam ederim, yıldızlarla yarışırım. Ruhumun şarkısı ritim tutar kalbimde, sesimi duyururum yükseklerde ararım, yıldızlarla dans ederim. Geçmişin gölgeleri ayak izlerimde iz bırakır, ama yoluma devam ederim, yıldızlarla yarışırım. Ruhumun şarkısı ritim tutar kalbimde, sesimi duyururum dünyaya hayatın rengiyle. Gözlerimde umut, dudaklarımda gülümseme, hayat ritmiyle dans ederim her an yeniden doğuşlara. Hayat ritmi, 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 ritmi. Kalbimdeki bu ateş beni her zaman yükseltir. Hayat ritmi, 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 ritmi. Yollarımı aydınlatan yıldızlarla dolu bir gece. Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor. Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor. Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor. Yıldızlar atan yıldızlarla dolu bir gece. Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor. Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor. Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor. Yıldızlar gündüzü umutla süslüyor.